Hello guys, how are you? I'm fine, thanks. Hadi videoya geçelim şimdi. Merhaba, nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün size İngilizce projemi tanıtacağım. İspanya yaptım. İspanya. Burada gördüğünüz üzere Madrid falan var. Burada özel yerleri falan yapıştırdık. Burada kullandıkları para birimi var. Şimdi hepsi bunun içinde. Bakalım acaba içinde ne var? Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Şöyle şimdi. Hazır mıyız? Sayın bakayım ama önce bir like atıp abone olun. Bir sürü videom izleniyor. Like atılıp abone olmuyor. Hemen atın bakayım. Mükemmel. Tada! Nasıl olmuş? Umarım beğenirsiniz. Şimdi burada Buildings on One of Trading Festival, yani Boğa Festivali var burada. Özel festivallerinden biri Boğa Festivali. Burada festivalin adı Sun Frame var. It is Pollution. Ne anlama geldiğini unuttum. Ama şurada neyse boş verin.
Nüfusu.
Püh. Nüfusu 40 bin 37 bin 40 milyon 37 bin 995 kişiymiş. Spain favorites dance, yani meşhur dansı İspanya'nın flamenco gördüğünüz üzere. Bunu şimdi kapatmayacağım. Important City. Burada gördüğünüz üzere önemli şehirleri var. Barcelona, anam. Barcelona, Valencia, Sevilla, Malaga gibi. Şöyle yere geçelim. Daha iyi olur. Capital City, onun başkenti Madrid gördüğünüz üzere. Burada işte konuştukları dil İspanyolca. Burada galiba şeydi.
Dini.
Evet, dini
Hristiyanlık.
Hristiyanlık. Şey unuttum. Bu da para birimi Euro, pesota kullanıyorlar. Bu da
İdare şekli.
İdare şekli Meşruti Krallık. Burada bayrağı var gördüğünüz üzere. Burada da boğa güreşinden alınmış ve flamenco dansından alınmış bir fotoğrafımız var. Burada gördüğünüz üzere yüz ölçümü var. 504.782 kilometre. Şu iki ne anlama geliyor bilmiyorum.
Kare. Kilometre kare.
Kilometre kare. Burada da gördüğünüz üzere bunların meşhur yemekleri var. Churros. Şimdi churros'u size anlatacağım. Şurada böyle bir açalım. İspanya'nın meşhur churros'u kızartmış bir hamur tatlısıdır. Çubuk şeklinde kızartılan hamur tarçın ve pudra şekerinde bulunur. Sıcak çikolatayla servis edilir.
Evet, benim yaptığım proje bu şekilde. Size de eğer İngilizce projesi verirlerse böyle bir şey hazırlayabilirsiniz. Şunu nasıl katladığımı da göstereyim. Önce bunu katladım, sonra bunu katladım, üstüne bunu katladım. Bu böyle olmuyor. Bunu kaldırıp sonra bunu içine soktuk. Bu gene olmadı ya. Burada bunu üste getireceğiz. Olmadı. <laughs> Yapamadım, durun. Sonra burada bunun altına girecek. Ha. Bu yok, bu alt, bu üst. Ha, yaptım. Bu şekilde gösterebilirsiniz. Bunu da normal işte isterseniz böyle, isterseniz böyle. Yani bunu da şekilli katlayabilirsiniz. Ama mutlaka bu churros yazısı üste gelsin. Bunda da böyle kağıt yapıştırabilirsiniz. Bakın. Burada kağıt yapıştırarak böyle bir yuvarlak yapabilirsiniz. Şimdi sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.